Herkese merhaba. Bu videoda sizlerle Pinoo kartta program var ise nasıl temizlenir bunu inceleyeceğiz. Öncelikle Pinoo kartımızı U S B kablomuz yardımıyla bilgisayarımıza bağlayalım. Küçük ucu Pinoo kartıma, diğer ucu bilgisayarımın U S B girişine denk gelecek şekilde takıyorum. İsterseniz pinoocode üzerinden, isterseniz de masaüstü uygulaması üzerinden kart yazılımı yüklemesi yapabilirsiniz. Ben pinoocode üzerinden göstereceğim. Masa üstünde de aynı şekilde yapabiliyorsunuz. Pinoo Shield kartı seçiyorum. Ardından canlı modda kodlamak için gerekli yazılımın olduğu butona tıklıyorum. Bağlantı portumu seçiyorum ve bağlan diyorum. Kart yazılımı yükleniyor ve böylelikle kartın içerisinde daha önceden yazdığımız kodlar varsa bunlar siliniyor. Aynı şekilde yükleme modunu kullanarak e, yeni kodlar yüklediğinizde de kartın içerisindeki eski kodlar silinmiş olacaktır. İşlem başarıyla gerçekleştirildi dedi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi çalışmalar.